Ağlıyorsun. Kim bilir belki de korkuyorsun. Korkma. Sen ve annen kutsal olan iki cansın. Adı ebe olan bebek dostuna emanet olacaksın. Gebe okulu desem hatırlarsın aslında. Annen eğitim almıştı, sen daha yokken aramızda. İlk şahidin bu melekler dünyaya gelişine. Hazır olduğunda verecekler seni annene. Belki de seni annenden önce besleyecekler. Sağlığın onlar için önemli. Bunun için kontrol tertip edecekler. Annen sen büyüyene kadar, ebelerse mucizeler doğdukça geceyi uykusuz geçirecekler. Her güne yeni bir hayatın doğuşuyla başlarlar. Can gibi iki ağır yükü omuzlarında taşırlar. Yorulmuş olmalısın. Korkma, emin ellerdesin. Bu mesleğin güftesi de sen, bestesi de sensin. Aslına bakarsan ebeliğin varlığına sebep de sensin. Ebelik öyle bir meslek ki öznesi insan, nesnesi insan, yüklemi yine insan. Kalbinde şefkat ve merhamet, ellerinde şifa ve hüner taşıyan, tek kelimeyle koca bir tanımı yapılan tüm ebelerimizin haftası kutlu olsun.